Bize neler oldu diye sorarsan, onu seni saran kollara git sor. Mazide yaşanan aşkı ararsan, dizlerimi kıran yollara git sor. Dert çok karıştırıp sıralarını, kanatma yüreğin yaralarını. Gönüllerin aşkla aralarını, yaşlandırıp bozan yıllara git sor. Yetmedi mi her gün kalp yokladığın, suni delillerle aşk akladığın, masum olduğumu hep sakladığın, mektuplarla solan pullara git sor. Çok karışık gördüm dün gördüğümü. Nasıl çözeceksen çöz kördüğümü. Hayalle yaşarken yüz sürdüğümü, yüzüne yayılan allara git sor. Ben değil kaderin bitirdi rolün. Can suyunu kesti, soldurdu gülün. Şahit istiyorsan cumbalı holün, bağrına uzanan dallara git sor. Bağrına uzanan dallara git sor, dallara git sor.